Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickam Kampi'de arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şu anda dünya birincisiyim. Stickam Party'de, partide. Burada da birinciyim. Liderlerde de birinciyim. Haftanın topunda da birinciyim. Yani her şeyde birinciyim. Ee, bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Bunu beş gün içinde yaptım. Yani şu an e, doksan altı doksan altı saat, pardon arkadaşlar dört gün. Arkadaşlar doksan altı saat uyumadım, yatmadım, oyna her şeyi yapmadım. Sadece benim bu oyuna yönelikti. Hedefimi yaptım. Şu anda e, bin sekiz yüz elli puanla e, dünya birincisi, dünya birincisi oldum. Burada da dünya birincisiyim. Haftanın topunda zaten dünya birincisiyim. Her yerde dünya birincisiyim. Kendinize iyi bakın. Herkese hoşça kalın. Bay bay. Sadece bunu göstermek istedim size. Artık benim de bir dünya birinciliğim var. Ee, ondan sonra Brawl Stars'ta da arkadaşlar iyi çalışıyorum. Brawl Stars'ta da elli bin kupa yapmak istiyorum. Onun da rekorunu kıracağım yarın o gün. Haberiniz olsun. Bütün dünya birinci dünya birinciliği herkese, yani şey, dünya birincisi olmak için herkese başarılar dilerim.